Hazreti Peygamber'in izinde. Yazarlar Ahmet Önkal, Adem Apak, Bünyamin Erul. Seslendiren Hatice Şule Yılmaz. İslam Öncesi Mekke'de Hayat. Böylece biz sana Arapça bir Kur'an vahyettik ki, şehirlerin anası olan Mekke'de ve çevresinde bulunanları uyarasın. Rabbimiz, ben çocuklarımdan bazısını senin kutsal evinin, Kabe'nin yanında ekin bitmez bir vadiye yerleştirdim. Rabbimiz, namazı dosdoğru kılmaları için böyle yaptım. Sen de insanlardan bir kısmının gönüllerini onlara meylettir. Onları ürünlerden rızıklandır, umulur ki şükrederler. Mekke, Hicaz'ın ortasında özel bir şehir. Etrafı dağlarla çevrili bir vadide kurulmuş. Özel bir şehir çünkü burada yeryüzünün ilk mabedi, Allah'ın evi Kabe var. Kabe'den başka burada Arafat var, Müzdelife var, Mina var. Mekke aynı zamanda Yemen'den başlayıp Akabe Körfezi'ne kadar ulaşan ticaret yolunun da kilit noktasında. Üstelik Ukaz, Mecenne ve Zülmecaz gibi panayırların merkezi. Mekke'nin tarihi milattan önce 5. yüzyıla kadar uzanır. Nice kabileler burayı kendilerine yurt edinmiş. Amalikalılar, sonra Cürhümlüler, Huzaalılar ve nihayet Kureyş. Hazreti İsmail, Cürhümlülerden evlendi ve soyu bunlardan çoğaldı. Bu soy devam etti ve sonunda onların arasından Hazreti Muhammed dünyaya geldi. Hazreti Peygamber'in atalarından olan ve Mekke'nin birliğini sağlayan Kusay, şehrin idare merkezi olan Darün Nedve'yi de inşa etmişti. Kusay'dan sonra Mekke'nin idaresi oğlu Abdümenaf'a geçti. Abdümenaf'ın ölümünden sonra onun yerini Haşim bin Abdümenaf aldı. Büyük bir tüccar olan Haşim, Kureyş'in kış ve yaz seferlerini başlatan kişiydi. Haşim bin Abdümenaf, ticaret amacıyla çıktığı Suriye yolculuklarında kısa süreli olarak Medine'de konaklıyordu. Bu seferlerinden birinde şehrin en ileri gelen ailelerinden Neccaroğulları reislerinden Amr bin Lebid'in kızı Selma ile evlendi. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip işte bu evlilikten dünyaya geldi. Abdülmuttalip bin Haşim gördüğü bir rüyaya dayanarak kaybolan Zemzem kuyusunu yeniden insanların hizmetine sundu. Zemzem'i yeniden ortaya çıkarması sırasında Mekkelilerin engellemeleriyle karşılaştı. Abdülmuttalip onların kendisini koruyacak kimsesi olmadığı için böyle davrandıklarını düşündü. Bu sebeple Allah'a kendisine 10 adet erkek çocuk nasip etmesi için dua etti. Şayet dileği gerçekleşirse çocuklarından birini şükür amacıyla kurban edeceğini adadı. Gerçekten de onun 10 oğlu, 6 da kızı dünyaya geldi.
Abdülmuttalib'in Allah'a verdiği sözü yerine getirme zamanı geldiğinde çekilen kurra en küçük oğlu Abdullah'a isabet etti. Ancak Abdullah'ın kurban edilmesine Kureyşliler karşı çıktılar. Abdülmuttalip tavsiye üzerine Hayber'de bulunan bir hanım kahine giderek bu probleme bir çözüm bulmasını istedi. Kahin, develerle Abdullah arasında her defasında 10 deve arttırılmak suretiyle kurra çekilmesini tavsiyesinde bulundu. 9 defa Abdullah'a isabet eden kurra, 10. da develerin adına çıkınca Abdullah kurban edilmekten kurtuldu. Abdülmuttalip gençlik çağına geldiğinde oğlu Abdullah'ı Beni Zühre'nin ileri gelenlerinden Vehb bin Abdümenaf'ın kızı olan Amine ile evlendirdi. Evliliğinden birkaç ay sonra ticaret yapmak ve dayılarını ziyaret etmek amacıyla Medine'ye giden Abdullah burada hastalanarak vefat etti. İslam öncesi Arap toplumu kabile sistemi üzerine kuruluydu. Bu topluluk şahsi meziyetleriyle tanınan ve kendilerine şeyh denilen kişilerce idare edilirdi. Çetin hayat şartları ve geçim zorluğu sebebiyle Araplar arasındaki sürekli savaşlar gerçekleşirdi. Bu tür şartlarda Araplar hac ve ticaret gibi zorunlu faaliyetlerini gerçekleştirebilmek için güvenli zamana ihtiyaç duymuşlardı. Onlara bu imkanı İbrahim Aleyhisselam zamanında tespit edilmiş olan haram aylar, Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep ve ticari panayırlar sağlamıştır. Dolayısıyla haram aylarda kan dökülmez, savaş yapılmazdı. İnsanlar bu 4 ayı barış içinde geçirirlerdi. İslam öncesi Arap toplumunda ailenin mutlak hakimi erkekti. Bu durum Arap toplumsal yapısında kadına oranla erkeğe daha çok değer verilmesini getirmişti. Sosyal itibarı olmayan kadın ancak erkek çocuk doğurduğu zaman aileden kabul edilirdi. Babası ölen bir çocuğun velayet hakkı ise annenin değil, ölenin erkek akrabasınındı. Bedevi anlayışa göre dünyaya erkek olarak gelmediği için kız çocuğu suçlu olarak doğmaktaydı. Bu inanış sebebiyle onlar ailenin değersiz ve yüz kızartıcı üyesi kabul edilen bu çocuğun öldürülmesinde bir mahsur görmemişlerdi. Araplarda kız çocuklarının öldürülmesinde namus endişesi kadar geçim sıkıntısı da etkindi. Zira çöldeki yiyecek darlığı evlat yetiştirme meselesini daha da zor hale getirmişti. Erkek çocuklar kısa sürede bileklerinin gücüyle karınlarını doyurmakta, hatta aileye katkı sağlayacak duruma gelebilmekteydiler. Kızlarsa aileye daha ziyade yük getirdikleri için fazlalık görülmüşlerdi. Ekonomik yapı. Deve sırtında kazanılan haya.
Arabistan'ın ekonomik hayatı hayvancılık, tarım ve ticarete dayanıyordu. Hayvancılık özellikle Bedevilerin geçim kaynağıydı. Bu sebeple çöl Araplarının başlıca servetleri sahip oldukları deve sürüleriydi. Arap'ın hayatında devenin ayrı bir yeri ve önemi vardı. Her şeyden önce göçebenin başlıca taşıtıydı. Yük ve binek hayvanı olarak kullanıldığı gibi eti, sütü ve yününden de istifade edildiği için deve aynı zamanda çok büyük bir ekonomik değer taşımaktaydı. Bu sebeple devesiz çöl hayatını düşünmek neredeyse mümkün değildi. Arabistan'ın geçim kaynakları arasında tarım da önemli yer tutmaktaydı. Ancak oldukça yüksek dağ ve tepelerden oluşan Mekke'de tarım yoktu. Nitekim Kur'an-ı Kerim'den Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın dilinden Mekke'nin ziraate uygun olmayan bir belde olduğuna işaret edilmişti. Bölgede ziraate elverişli olan bölgelerse düzenli yağış alan Taif, Medine, Necid, Hayber ve Yemen topraklarıydı. Mekkelilerin en önemli geçim kaynakları ticaretti. Onlar yaz kış karada ve denizde ticaret yolculukları yapmışlardı. Ticaret mallarının nakli ve mübadelesi konusunda aracılık yapmak suretiyle geçimlerini ticaretten temin etmişlerdi. Ticari hayatın en önemli desteği ise kervanları taşıyan deve sürüleriydi. Dini hayat, tevhidden şirke. İslam öncesi Arabistan toplumunda Yahudilik, Hristiyanlık, Mecusilik, Sabiilik, Haniflik ve putperestlik gibi farklı inanç çeşitliliği mevcuttu. Bu dinlerden Mekke ve civarında dikkate değer inanç grupları ise Haniflik ve putperestliktir. Hanif genel anlamda Hazreti İbrahim'in getirmiş olduğu inanç esaslarını kabul eden kişi olarak tanımlanır. Hanifler, Araplar arasında putlara tapmayan, putlara kesilen kurbanları yemeyen, ferdi olarak dini hayat yaşayan kişilerdi. İslam'ın doğuşu döneminde Arap Yarımadası'nda en yaygın inanç mensupları şüphesiz putperestlerdi. Bilhassa Mekke zamanla bu inancın merkezi olmuştu. Müşrik Araplar Kabe'yi 360 kadar putla doldurmuşlardı. Arapların bir kısmı ise Allah'ı alemin yaratıcısı ve düzenleyicisi olduğunu kabul etmişlerdi. İslam öncesi Araplarının büyük çoğunluğu Allah'ı tanımakta ve onu yüce yaratıcı olarak bilmekteydi. Ancak onunla kendi aralarında bağ kurduğuna inandıkları ikinci dereceden tanrıları ilah olarak kabul ediyorlar. Kısacası Allah'a ortak, şirk koşuyorlardı. Kur'an'da onların bu inançları şöyle tenkit edilmektedir.
Allah'ı bırakıp kendilerine ne zarar ne de fayda verebilecek şeylere tapıyorlar ve işte bunlar Allah katında bizim şefaatçilerimizdir diyorlar. De ki, siz Allah'a göklerde ve yerde onun bilmediği bir şey mi haber veriyorsunuz? O, onların ortak koştukları şeylerden uzaktır, yücedir. Görüldüğü gibi cahiliye Arap toplumunda hem semavi hem de beşeri dinler vardı. Fakat İslam'ın zuhuru döneminde Mekke merkezli Hicaz'da hakim inanç putperestlikti.